Hellcat.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Günaydın. İyi ki varsınız. Böyle enerjik bir sesle güne merhaba diyoruz. Öncelikle atamızı saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Sabah saat 9'u 5 geçe sirenlerimiz çaldı. Atatürk çiçeğiyle camdan size günü göstermeye çalıştım ama sirenlere yetişemedim. Şimdi benim alt komşum Şefika teyzeme kahvaltı hazırlıyorum. Benimle birlikte videolarda olan İftadiye teyzem rahatsız, hastanede yatıyor. Bugün 3 gün oldu. Pazar günü kızı gelip götürmüştü. Şimdi Şefika teyzem tek kaldı. Evde yalnız. Anahtarı bende. Ben gidip gelip kontrol ediyorum. Kendisi yatalak yatıyor. Yaklaşık bir hafta 10 gündür konuşma yeteneğini de kaybetti. İşaret diliyle anlaşıyoruz. İstediklerini anca öyle anlatabiliyor. Bir şekilde anlaşmaya çalışıyoruz. Şimdi ben ona kahvaltı hazırlayacağım. Az önce baktım uyuyordu. Saat 10 oldu. Dedim artık kaldırayım. Bir kahvaltı yapsın. Yumurta haşlaması yaptım ona. Bir bardak da çay. En çok sevdiği çay çünkü onun. Çayını hazırladım. Yumurta haşlaması. Ekmek yiyemediği için yumurta yumuşak yumuşak hemen. Bir de peynir. Ona hemen böyle kahvaltısını hazırlıyorum.
Götüreceğim. Bir bakalım bakalım nasıl hissediyor kendini. İlaçlarını vereceğim. Tansiyon hapı falan var. Onları içireceğim. Saatleri geçmemesi lazım ilaçlarının. Şunu da söylemek istiyorum. Lütfen yaşlılarımıza değer verelim. Onlar bizim başımızın tacı. Onlar olmazsa biz de olmayız. Onlardan öğrenecek çok şeyimiz var diyorum. Ve onları mümkün mertebe arayıp soralım, kontrol edelim. Yumurtalarımı güzelce soydum. Bir taraftan da sizinle böyle muhabbet etmek istedim. Şimdi yumurtalarımı güzelce yıkayacağım. Şimdi ona iki tane yetiyor. Bir tanesi fazla. Ben şöyle çayımızı da dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun. Artık gidebiliriz. Evet, ben geldim. Şefika teyzemin kahvaltısını verdim. Kahvaltısını yapıyor. Bakacağım ne eksiği var, ne ihtiyacı var. Bir dolanayım. Çamaşırlarını yıkadıydım, onları asacağım. Kuruyanları katlar toplarım. O yemeğini yerken ben çamaşırlara bir bakayım. Akşam astıydım. Evet, kurumuş. Bunları alayım, katlayayım. Ay hak. Allah'ım kimseyi elden ayağa düşürmesin. Bunlar kurumuş mu? Kurumuş. Bu da kurumuş. Bakacağım başka yıkanacak çamaşırları varsa onları da yıkayacağım. Kuruyanları topluyorum. Şöyle şunu biraz daha cama yakın çekeyim.
Tamamdır. Bu kurumamış daha. Kurusun. Bu da kurumuş. Ben bunları güzelce toplayayım. Katlayayım. Şefika teyzemizin karnını doyurduk. İlaçlarını içirdik. Güzelce altını üstünü değiştirdim. Yatağına çarşafını serdim temiz temiz. Şimdi onu yatırdım. Bir de meyve soydum. Serin serin dedim mandalina yesin. Suyunu da yanına koydum. Saati de yanında. Ben artık eve çıkıyorum. Kızın okul saati geldi. Okula götüreceğim. İsteğin var mı? Su mu çay mı istiyorsun?
Hayır.
Mandalina. Yiyemedin mi?
Hayır.
Heh. Ne istiyorsun? Su mu içeceksin? Heh, tamam vereyim. Dur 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 sen dur. Sen, ama dur sana ben pipet getireyim mi? Pipet getireyim. Öyle içemezsin. Bekle hemen getiriyorum. İç bakalım. İçtin mi? Daha içeceksin mi? Kapatayım mı ağzını? Ben kapatırım. Sen bırak. Sen bırak. Sen ver bana. Tamam bunu buraya koyuyorum. Sen ye meyveni. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Yine gelirim, anahtarım bende. Tamam. Kızı okula götüreyim. Ye. Heh, işte öyle afiyet olsun. Ye. Maşallah benim teyzeme. Maşallah. Hadi görüşürüz teyze. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Tamam. Evet, eve gelir gelmez hemen soluğu mutfakta aldım. Mutfağı toparladım. Her şeyi makineye attım. Hemen dedim kendime bir kahve yapayım. Ama bu sefer kahvemi sütlü yapıyorum. Sütlü ve tarçınlı. Malum diyette olduğum için bakalım. Şimdilik 1,5 kilo verdim. Devam ediyorum. Tabii bu arada Gözde'nin çayını kullanıyorum. Bugün tam bir hafta oldu. Bir de ek olarak kendime şöyle bir Doğada'nın yeşil çayını aldım. Açay ve ananaslı, bayıldım. Muhteşem tadı. Tavsiye ederim mutlaka. Yani ben yeşil çayı içmekte zorlanıyordum ama bunun tadı muhteşem. İçtikçe içesim geliyor. Kahvemi içtikten sonra götüreceğim. Sınavımız var. Aşk ile.
Ve Ebrar geliyor. Sınavımız bitti. Koş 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 koş. Gel aşkım. Evet, okuldan çıktık. Ebrar'la artık eve gidiyoruz. Sınav nasıldı?
Çok korkunçtu.
Ne demek korkunçtu? Çok güzeldi.
Matematik zor dediğim gibi.
Zor mu? Senin için zor diye bir şey yok. Sen yapabilirsin. Artık eve gitme zamanı. Çok üşüdüm. Yağmur vardı. Yağmuru yedim biraz. Ebrar'ı beklerken marketi yaptım. Bimi şoku dolaştım. Alacaklarımı aldım. Ebrar'ı da aldım. Artık eve gidelim. Değil mi anneciğim? Hava mis gibi. Çok güzel hava. Görüşmek üzere. Akşama dolma yapmadan olmazdı tabii ki. Ben siparişlere devam ediyorum bu arada. Bir taraftan sipariş yapıyorum. Çocuklar dedi ki anne hep sarıyorsun, biraz da bize yap. Dedim tamam o zaman bu da size olsun. Onlara da böyle akşama hemen güzel bir yaprak sarması koydum ocağa. Buzluktan çıkardım bu. Dünkü sardığım. Hemen dedim pişsin. Buzluğu sarmalarla dolduracağım. Hemen isteyene şipşak veriyorum. Gönderiyorum. Yanına da kapuska yaptım. Bir de çorba, salata. Tamam, akşama yemeğimiz hazır. Biz eve geldik. Hemen Ebrar marketten aldıklarımı boşaltıyor. Ben de şuradan bakalım bakalım ne almışım. Bime Hindistan cevizi yağı gelmişti. Hemen aldım. Organik. Bununla güzel kahveler yapacağım. Çok güzel yağ yakıyor, zayıflatıyor. Margarinim yoktu. Margarini aldım. Ve yine bu saksılardan aldım. Kaktüs sukulent dikmek için. Kaşık çikolata aldım kahvemin yanına.
Şöyle beyaz leblebi aldım. Yeşil çayın yanında, kahvenin yanında yemek için. Şöyle kendime tam buğday ekmeği aldım. Ve bir kova yoğurt. Önce BİM'e sonra şoka gittik. Tabii hava soğuk olunca Ebrar'ı beklerken böyle markette oyalandım. Bir de şöyle şoktan güzel bir havlu aldım. Çok hoşuma gitti. Tek kalmış. Bayağı kalın, kaliteli. Royal. Evet, Royal'in bir de diyebilsem var ya. Ay! Royal'ın havlusu bir de diyebilsem var ya. Evet, Royal Tekstil.
Bu ne ya öyle? Royal Paris mi o?
Yok. <laughs> Başka da bir şey almamışım. Bu kadar. Ebrar'ı beklerken bunları almışım. Ben çalışmalara devam. Ebrar bunu katta kaldır anneciğim. Malum evden dolma, sarma böyle ev yemekleri yaptığım için 2 gündür böyle sarma sarıyorum. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Okula gidene kadar bu kadar sardım. 2 paket sardım, buzluğa attım dondurucuya. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Allah bana kolaylık versin diyorum. Artık bugünlük benden bu kadar. Günü kapatıyorum. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Ebrar çikolatalara daldı hemen.
Ne yapayım? Sütlü çikolataymış.
Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Atatürk çiçeğimle 10 Kasım'da rahmetle, saygıyla anıyoruz atamızı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi ki varsınız. Takipte kalın.